Arkadaşlar on beşinci sorudan sonra çözeceğim sorular bu kanunda bazen spesifik olarak sorular geliyor. on beşinci sorudan önce yüzde doksan oranında kanunu bitirdik. Hani bazen arkadaşlar bu kanunla ilgili çok ince yerlerden soru geliyor ya. on beşten yirmiye kadar tahminlerimi yaptım. Şimdi normalde bu kanun çok iki yüz sayfa, iki yüzden fazla eklerle beraber çok e, kalabalık bir kanun. Ama on beşten sonraki sorulara sizlerin bakmasını istiyorum. Açıklamalı olarak yer almış. Açıklamalı olarak yer almış. Ben şu anda anlatırsam kafanız karışır. Ben anlatmayacağım. Görün diye mutlaka on beşten sonra açıklamalı olarak yer almış bakın. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar gelebilir. Bizim tahminlerimiz her zaman tutar. Şimdi arkadaşlar on beşten sonraya siz bakacaksınız. Cevapları her şey var. Arkadaşlar sizlerden bir şey rica edeceğim.